Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Gezal Acar, D W Haber'e hoş geldiniz. Yerel seçimlerde partiler için en önemli kent İstanbul. Bir süredir İmamoğlu ve Kurum arasında geçeceği tahmin edilen yarışta dengeleri bozacak olası bir adaylık söz konusu. DEM Parti bu kez İstanbul'da aday göstermeye hiç olmadığı kadar sıcak bakıyor. D W Haber başlıyor ama önce günün diğer başlıkları var sırada. İstanbul Fatih'te kendine ait çay ocağında namaz kılarken bıçaklanarak öldürülen Ramazan Pişkin iki gündür Türkiye'nin gündeminde. Pişkin dini davetleriyle tanınan bir kişiydi. Peki Ramazan Hoca olarak bilinen Pişkin kimdi ve neden öldürüldü? Türkiye'de işçilerin yalnızca yüzde on beşi sendikalı. Özel sektörde oran çok daha düşük. Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı veriler Türkiye'de güvencesiz çalışmayı yeniden ortaya koydu. Peki Türkiye'de sendikalı çalışanlar neden bu kadar az? Almanya'da İç İstihbarat Kurumu eski başkanını izlemeye aldı. Eski başkan da aslında diğer tüm kurum başkanları gibi ülkede anayasal düzeni şiddet ve aşırılık yanlısı tehditlere karşı korumaktan sorumluydu. Şimdi ise kendisi aşırı sağcı olduğu şüphesiyle izlenmeye alındı. Türkiye'de otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçim adaylarının belirlenmesi için son gün yirmi Şubat. İstanbul'da İmamoğlu ve Kurum arasında geçmesi beklenen yarışta dengeleri değiştirecek olası bir aday var, Başak Demirtaş. Olası bu adaylığa karşı C H P ve DEM Parti'de bakış açıları oldukça farklı. Ancak bu kez DEM Parti İstanbul'da aday çıkarmaya hiç olmadığı kadar yakın.
Yerel seçimlerde tüm partilerin ve seçmenlerin siyaseten kilitlendiği yerlerin başında gelen İstanbul'da gözler DEM Parti'ye çevrilmiş durumda. H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın adaylık denklemine girmesinin ardından DEM Parti aday çıkarmaya bugüne kadar hiç olmadığı kadar yaklaşmış durumda. Kritik toplantı ise cumartesi günü gerçekleşecek. Toplantıda alınacak kararın pazartesi açıklanması bekleniyor. D W Haber'e konuşan üst düzey bir DEM Parti kurmayı, Başak Demirtaş'ın adaylığının kurullarda tartışıldığını ve henüz net kararın verilmediğini söyledi. Parti tabanımızla yapılan çalışmada yüksek bir oranda aday çıkarılması yönünde görüş var. Aday çıkaracaksak en güçlü adayı çıkarmamız doğaldır. C H P'nin seçimi kazanıp kazanmamasıyla ilgilenmiyoruz. Sonuçta bir siyasi partiyiz ve aday çıkarmazsak seçmenimiz bunu sorgulayacaktır. Onlara aday çıkarma veya çıkarmama kararını doğru anlatmamız şart. C H P kurmaylarının temel görüşü ise DEM Parti A K P'ye kazandıracak adım atmaz yönünde. Aday çıkarılması durumunda C H P'ye kaybettiren parti olunacağına dair bu eleştirileri de sorduğumuz DEM Parti kurmayı, Siyaseten getirisi götürüsü elbette değerlendiriliyor. C H P başkalarının desteğiyle değil öz gücüyle kazansın. Ekrem İmamoğlu gelip tabanımızı ikna etsin. Her seferinde başkalarına oy vereceksek biz neden varız? Bizim ciddi olarak tabanımızı kaybetme kaygımız var. Bu nedenle yeni dönem nasıl olmalı, aday çıkarma süreçleri üzerine çok fazla konuşuyoruz değerlendirmesi yapıyor. DEM Parti'de aday çıkarılmaya karar verilirse en güçlü aday Başak Demirtaş. Adı geçen önemli isimlerden birisi ise Alevi kanaat önderlerinden Ali Kenanoğlu. Kenanoğlu da Alevi kesimin oylarını önemli ölçüde etkileyebilecek isimlerden. İki ismin adı da İstanbul'da dengeleri değiştirecek aday olarak yorumlanıyor. C H P de DEM Parti'nin kararına kilitlenmiş durumda. C H P kurmayları sürecin olumlu ilerlediğini belirtirken Başak Demirtaş isminin açıklanması durumunda bunu anlayacaklarını ancak yanlış karar olacağını kaydediyor. C H P Parti Meclisi'nin kritik toplantılarından biri ise yarın. İstanbul'un ilçe adaylarının da belirlenmesi bekleniyor. Ancak DEM Parti'nin de aday çıkaracağı Esenyurt, Adalar gibi ilçelere dair karar alınıp alınmayacağı henüz net değil. DEM Parti'nin aday çıkarma kararını bekleyen yerlerden birisi de A K P. Hem A K P'de hem Murat Kurum'un yaptırdığı çalışmalarda DEM Parti'nin aday çıkarması durumunda A K P seçimleri kazanmaya yakın. DEM'in kararı A K P Yeniden Refah Partisi arasındaki süreci de etkileyecek bir karar olacak. Yeniden Refah Partisi ile pazarlık yapan A K P, DEM'in aday çıkarması durumunda bu pazarlıkta elinin güçleneceğini düşünüyor.
Türkiye'de sosyal medyada Ramazan Hoca adıyla anılan Ramazan Pişkin'in ölümü tartışılıyor. İstanbul Fatih'te kendine ait çay ocağında namaz kılarken bıçaklanarak öldürülen Ramazan Pişkin iki gündür Türkiye'nin gündeminde. Pişkin dini davetleriyle tanınan bir kişiydi. Bugün memleketi Diyarbakır'da toprağa verildi. Peki Ramazan Hoca olarak bilinen Pişkin kimdi ve neden öldürüldü? Diyarbakır muhabirimiz Felat Bozarslan'ın haberi var sırada.
Yani bizim ilahımız Rabbimiz Allah, önderimiz, rehberimiz.
Diyarbakır'ın sembol isimlerinden biriydi. Yıllardan beri tarihi Sur ilçesindeki Ulu Cami önünde tesbih satıyor, sosyal medyada dini içerikli videolar paylaşıyordu. Sakin kişiliği ve ılımlı konuşmalarıyla her kesimin sempatisini kazanmıştı. Farklı yorumları nedeniyle Filozof Ramazan ve Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin, iki bin yirmi üç yılında İstanbul'a taşınmış ve Fatih'te bir çay ocağı açmıştı. Bugün uzun yıllar önünde esnaflık yaptığı Ulu Cami'ye tabut içinde getirildi. Cenaze törenine katılımsa yoğundu.
Ramazan çok, o da çok, hakikaten çok iyiydi. Seviyordu milleti. Çocukları peşine düşüyordu.
Allah sizden razı olsun. Allah.
Cinayetle ilgili soruşturma devam ediyor. Ancak Pişkin'in neden öldürüldüğüne dair sorular henüz yanıt bulmuş değil. Zeytinburnu'ndan bir buçuk saat yürüyerek olay yerine geldiği tespit edilen saldırgansa bugün saklandığı evde yakalandı. Pişkin, tarikat ve cemaatlerle ilgili sözleri nedeniyle geçmişte bazı dini gruplar tarafından hedef gösterilmişti. Cinayetin tarikatlarla bağlantılı olup olmadığı bilinmiyor. Olay bu yönüyle de araştırılıyor. Bazı tarikat ve bazı grupları eleştiren Pişkin, yakın zamanda yayınladığı bir videoda rahatsız edildiğini açıklamıştı.
Geliyorlar burada ortalığı karıştırıyorlar. Bize diyoruz arkadaşlar bu konuyu kapatalım. Lütfen ya sükunetle oturalım veya lütfen dağılalım. Ayet der ya, yeri açın dediğin zaman yeri açın, dağılın dediği zaman da dağılın. Biz diyoruz ki lütfen dağılalım. Ortalığı karıştırıcı provokatörlük eylemler yapmayalım. Geliyorlar maalesef burada bizi rahatsız ediyorlar.
Ramazan Pişkin Çifte Havuzlar Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze sırasında sloganlar atıldı, katillerin bulunması istendi. Bir seveni ise filozof Ramazan'ı yazdığı dizelerle uğurladı.
Bazen hançerlenmektir namazda Halife Ömer gibi. Bazen kanını akıtmaktır Kur'an-ı Kerim'e Halife Osman gibi. Bazen kılıç darbeleriyle parçalanmaktır Halife Ali gibi. Bazen Kerbela'da paramparça olmaktır Peygamberin torunu Hüseyin gibi. Ve bazen de namazda korkakça katledilmektir Ramazan Hoca gibi.
Türkiye'de işçilerin yalnızca yüzde on beşi sendikalı. Özel sektörde bu oran çok daha düşük. Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı veriler Türkiye'de güvencesiz çalışmayı yeniden gözler önüne serdi. Üstelik DİSK'in tespitlerine göre toplu sözleşme oranı yüzde dört seviyesinde. Peki Türkiye'de bu oranlar neden düşük seviyede? Neden sendikalı çalışanlar bu kadar az?
Düşünebiliyor musunuz? Bir iş yerinde örgütleniyorsunuz, zorluklarla yasa dışı bir iş yapar gibi gizli saklı örgütleniyorsunuz. İşveren duyarsa zaten işten atıyor ve uzun bir mücadeleye girmek zorunda kalıyorsunuz. Fabrika önü direnişler yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Türkiye genelinde on altı milyon üç yüz doksan beş bin kayıtlı işçi bulunuyor. Bunların on beş milyonu özel sektör işçisi. İçlerindense yalnızca bir milyonu yani yüzde yedisi sendikalı. Kocaeli Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Çelik'e göre sendikasızlığın birden fazla nedeni var.
Yani on iki Eylül sonrasında düşüş eğilimi hızlandı. Yani birincisi sendikal yasalar değişti. İkincisi kamuda özelleştirme çok yaygınlaştı. E, Bu da şeyi düşürdü, sendikalaşmayı genel olarak e, düşürdü. Bunun yanında taşeron çalıştırma uygulamaları çok yaygınlaştı.
Sendikalaşmayla birlikte işçilerin daha iyi şartlarda çalışmasını sağlayan toplu iş sözleşmesi oranları da düşük seviyede.
Geçen sene yüzde beş buçuktu özel sektörde toplu sözleşme yapma oranı, şu anda yüzde dört nokta altıya düştü. Yani özel sektörde örgütlenme zorlaşıyor. İnsanlar asgari ücrete mahkum bir hale getirilmiş oluyorlar.
Özel sektördeki tablonun aksine kamu işçilerinde sendikalaşma yüzde seksen civarında. Profesör Doktor Aziz Çelik bu veriyi şöyle değerlendiriyor. Kamuda sendikalaştığı zaman kimse engellemiyor. Tersine kamudaki yöneticiler kendilerine yakın sendikaya üye olunmasını istiyorlar. Yani o açıdan kamuda sendikalaşma teşvik ediliyor bile diyebilirim. İşçi sendikaları ise zaman zaman tepkilerin hedefinde oluyor. İşçinin hakkını savunmadığı yönünde eleştiriler alıyorlar.
Biz bütün iş yerlerinde, bütün fabrikalarda arkadaşlarımızla hep yüz yüzeyiz. Yani bize öyle haklarını korumadığımızı, işverene karşı sessiz kaldığımızı, pasif kaldığımızı bizim yüzümüze söyleyen e, üyelerimiz e, yok. Ama sosyal medya üzerinden bu tür söylentiler e, bizim açımızdan da çok ciddiye alınan şeyler değil. Çünkü onların kim olduğunu bilmiyoruz.
Serdaroğlu işçilerin iyi şartlarda yaşayabilmesi için emeğe sırtını dönmeyen bir siyasi anlayışla birlikte uluslararası normlara uygun bir sendikal yasal düzenleme yapılması gerektiğini söylüyor.
Almanya'da İç İstihbarat Kurumu eski başkanını izlemeye aldı. Eski başkan da aslında diğer tüm kurum başkanları gibi ülkede anayasal düzeni şiddet ve aşırılık yanlısı tehditlere karşı korumaktan sorumluydu. Şimdi ise kendisi aşırı sağcı olduğu şüphesiyle izlenmeye alındı. Söz konusu eski başkan görevde olduğu sürede ırkçı yapılanmalara karşı görevinin gereğini yerine getirmemekle eleştiriliyordu.
Almanya'nın iç istihbaratının eski başkanı Hans-Georg Maaßen izlenmeye başlandı. iki bin on iki iki bin on sekiz yılları arasında İç İstihbarat Kurumu olan Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın başkanlığını yaptı. Alman basınında yer alan haberlere göre İç İstihbarat Kurumu Maaßen hakkında çok kapsamlı bilgi ve bulgular topladı. Bunların incelenmesi sonucunda da eski başkan aşırı sağcı şüphesiyle izlenenler arasında yer almaya başladı. Maaßen, iki bin on yedide kurulan Değerler Birliği adlı siyasi oluşumun başkanlığını yürütüyor. Kısa süre önce partisi Hristiyan Demokrat Birlik'ten istifa etmiş ve Değerler Birliği'nin partileşme kararı aldığını duyurmuştu. Almanya İç İstihbaratı kişisel hakları gerekçe göstererek basında yer alan haberler hakkında açıklama yapmadı. Maaßen ise sosyal medyadan yaptığı paylaşımda iddiaları doğruladı. Federal hükümetin benden ve Değerler Birliği'nden korktuğu çok açık. Bu nedenle Anayasayı Koruma Teşkilatı'na beni izlettiriyor, takip ettiriyor. Maaßen son yıllarda sağcı popülist A F D'ye yakın durmakla eleştiriliyor. A F D ülkedeki üç eyalette aşırı sağcı olarak nitelendiriliyor ve bazı üyeleri de izlemeye alınmış durumda. Eski İç İstihbarat Şefi Maaßen aşırı sağcı olarak sınıflandırılarak izlenmesinden İçişleri Bakanı Faeser'ı sorumlu tutuyor.
Bu, Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın siyasi muhaliflerle mücadele için istismar edilmesidir ve özgürlükçü demokratik düzene saldırıdır. Maaßen beş yıl öncesine kadar İç İstihbarat Başkanı sıfatıyla Almanya'yı ve onun demokratik anayasal düzenini şiddet ve aşırılık yanlısı tehditlere karşı korumaktan sorumluydu. Ancak iki bin on sekizde Almanya'nın doğusundaki bir kentte ayaklanan aşırı sağcıların oluşturduğu tehdidi küçümsemesi yoğun tepkilere yol açmıştı. Bunun üzerine Maaßen'ın teşkilat başkanlığı görevine son verilmişti. İç istihbaratın özgürlükçü, demokratik, anayasal düzene karşı faaliyet gösterdiğinden şüphelenilen kişiler hakkında veri ve bilgi toplama yetkisi bulunuyor.
Ve böylece D W Haber'i bugünlük burada noktalıyoruz. Yayında yer verdiklerimizin çok daha fazlasına YouTube kanalımız ve Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Yarın yine buluşmak dileğiyle. İyi akşamlar, hoşça kalın.